Takvimler üç Temmuz iki bin on bir sabahını gösteriyordu. Türkiye güne, futbol tarihinin en büyük sarsıntılarından biriyle uyandı. Fethullahçı terör örgütünün, yani FETÖ'nün emniyet ve yargı içindeki mensupları düğmeye basmıştı. Şike soruşturması adı altında, bir önceki sezonun şampiyonu Fenerbahçe Spor Kulübü'ne yönelik dev bir operasyon başlatıldı. Bu, sıradan bir adli soruşturma değildi. Gerçekten de, ülkenin en büyük sivil toplum kuruluşlarından birini hedef alan, organize bir saldırının ilk adımıydı bu. Operasyonun hedefi belliydi. Fenerbahçe'yi itibarsızlaştırmak, mali olarak çökertmek ve nihayetinde kulübü ele geçirmekti. O sabah başlayan süreç, sadece bir spor kulübünün değil, milyonlarca taraftarın hafızasına kazınacaktı. Operasyonun şok dalgası kısa sürede tüm ülkeyi sardı. Özel yetkili savcılar tarafından yürütülen soruşturma kapsamında, aralarında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'ın da bulunduğu çok sayıda yönetici, futbolcu ve spor adamı gözaltına alındı. Gözaltı listesi, kulübün adeta omurgasını oluşturuyordu. Yöneticiler, Şekip Mosturoğlu, İlhan Ekşioğlu, Cemil Turan gibi kulübün sembol isimleri, sabahın erken saatlerinde evlerinden alındı. Medyaya servis edilen görüntüler, kasıtlı bir algı operasyonunun parçasıydı. İddialar büyüktü. Ancak deliller sonradan sahte olduğu kanıtlanacak olan teyplerden ve gizli tanık ifadelerinden ibaretti. Fenerbahçe camiası bu saldırı karşısında bir an bile tereddüt etmedi. Kulübün bir kumpasla karşı karşıya olduğu ilk andan itibaren anlaşıldı. Taraftarlar, yöneticiler, sporcular ve üyeler tek vücut oldu. İlk tepki, şaşkınlığın ardından büyük bir öfke ve kenetlenme şeklinde ortaya çıktı. Milyonlarca Fenerbahçeli sokaklara döküldü. Bağdat Caddesi'nde yapılan Adalet için Fener Yak yürüyüşleri, tarihe geçen bir direnişin sembolü haline geldi. Taraftarlar, kulüplerinin masumiyetine sonuna kadar inandı ve bu inançlarını her platformda haykırdı. Bu sadece bir futbol davası değil, aynı zamanda bir memleket meselesiydi. Bu direniş ruhu, Fenerbahçe'yi ayakta tutan en temel güç oldu. Kulüp, bir yandan hukuki mücadelesini sürdürürken, diğer yandan taraftarının sarsılmaz desteğiyle dimdik durdu. Başkan ve yöneticiler tutuklanmış, kulübün mali kaynakları tehlikeye atılmış, şampiyonluğuna gölge düşürülmeye çalışılmıştı. Ancak FETÖ'nün hesaba katmadığı bir şey vardı: Fenerbahçe camiasının büyüklüğü ve bağlılığı. O karanlık günler, kulübün tarihinde bir utanç lekesi olarak değil, onurlu bir direnişin başlangıcı olarak yerini aldı. Mücadele daha yeni başlıyordu ve bu yolun sonunda adaletin tecelli edeceğine olan inanç tamdı.
Aziz Yıldırım ve yöneticilerin tutuklanmasının ardından uzun ve sancılı bir yargı süreci başladı. Mahkeme salonları, Fenerbahçe camiasının adalet arayışının merkezi haline geldi. Savunmalar yapıldı, deliller sunuldu. Ancak davanın görüldüğü özel yetkili mahkemeler adil bir yargılamadan çok, önceden yazılmış bir senaryoyu oynuyor gibiydi. Savunma tarafının talepleri çoğu zaman reddediliyor, FETÖ tarafından üretilen sahte deliller ana kanıt olarak kabul ediliyordu. Bu süreçte Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım, Metris cezaevinden yaptığı tarihi savunmalarla kumpası ve arkasındaki güçleri cesurca deşifre etti. Fenerbahçe şike yapmadı, ne şikesi memleket elden gidiyor sözleri, mahkeme salonlarının duvarlarında yankılandı. Yıllar süren yargılamalar, Fenerbahçe camiasının sabrını ve direncini test etti. İlk derece mahkemesi, kumpasçıların istediği yönde kararlar vererek yöneticilere hapis cezaları yağdırdı. Bu kararlar, kulüp ve taraftarlar için büyük bir hayal kırıklığı olsa da, mücadele azmini asla kırmadı. Dava Yargıtay'a taşındı. Bu sırada Türkiye'de siyasi konjonktür değişiyor. FETÖ'nün devlet içindeki yapılanması gün yüzüne çıkıyordu. on yedi yirmi beş Aralık operasyonları ve on beş Temmuz hain darbe girişimi, üç Temmuz'da Fenerbahçe'ye kurulan kumpasın ne anlama geldiğini tüm çıplaklığıyla gözler önüne serdi. Artık bu davanın bir şike davası değil, bir terör örgütü komplosu olduğu daha net anlaşılıyordu. Beklenen adalet, geç de olsa geldi. Yeniden yapılan yargılama sonucunda, İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi, kumpas davasında yargılanan tüm sanıklar hakkında beraat kararı verdi. Mahkeme, ortada bir suç örgütü olmadığını, şike yapıldığına dair somut ve inandırıcı delil bulunmadığını hükme bağladı. Bu karar, yıllardır süren onur mücadelesinin hukuki zaferiydi. altı Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi bu beraat kararlarını onadı. Böylece Fenerbahçe Spor Kulübü ve yöneticileri kendilerine atılan tüm iftiralardan hukuken temize çıkmış oldu. Fenerbahçe'nin haklılığı en üst yargı merci tarafından tescillendi. Bu beraat kararları sadece hukuki bir sonuç değildi. Aynı zamanda bir camianın topyekun direnişinin, sabrının ve haklılığına olan inancının zaferiydi. Yıllarca şikeci yaftasıyla lekelenmeye çalışılan Fenerbahçe, alnının akıyla bu süreçten çıktı. Tutuklanan, hapis yatan, maddi ve manevi olarak büyük bedeller ödeyen yöneticiler nihayet aklandı. Bu karar, üç Temmuz sabahı başlayan karanlığı yırtan bir güneş gibiydi. Fenerbahçe için adalet yerini bulmuştu. Ancak mücadele henüz bitmemişti. Şimdi sıra, bu kumpası kuranlardan hesap sorma ve uğranılan zararları tazmin etme zamanıydı.
Fenerbahçe'nin aklanmasıyla birlikte madalyonun diğer yüzü de ortaya çıktı. Artık hedefte bu kumpası planlayan ve uygulayan FETÖ mensupları vardı. Futbolda sözde şike kumpası davası, İstanbul yirmi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye başlandı. Bu dava, üç Temmuz operasyonunun bir adli soruşturma değil, bir terör örgütü faaliyeti olduğunu kanıtladı. Davanın sanıkları arasında operasyonu yürüten dönemin emniyet müdürleri, savcıları ve hatta FETÖ elebaşı Fethullah Gülen de bulunuyordu. Yargılama, kumpasın nasıl adım adım planlandığını, sahte delillerin nasıl üretildiğini ve medyanın nasıl kullanıldığını gözler önüne serdi. Mahkeme, tarihi bir karara imza attı. Kumpası kuran FETÖ mensupları, resmi belgede sahtecilik, haberleşmenin gizliliğini ihlal, iftira ve silahlı terör örgütüne üye olmak gibi çok sayıda suçtan ağır hapis cezalarına çarptırıldı. Bu karar, Yargıtay tarafından da onanarak kesinleşti. Böylece, üç Temmuz'un bir kumpas olduğu sadece bir iddia olmaktan çıkıp, kesinleşmiş yargı kararlarıyla tescillenmiş bir gerçek haline geldi. Fenerbahçe'nin yıllardır haykırdığı gerçek, Türk adaleti tarafından belgelenmiş oldu. Bu sadece Fenerbahçe'nin değil, aynı zamanda Türkiye'nin hukuk devleti olma yolundaki mücadelesinin de önemli bir adımıydı. Hukuki zaferlerin ardından Fenerbahçe Spor Kulübü, kumpas nedeniyle uğradığı devasa maddi ve manevi zararların tazmini için yeni bir hukuk mücadelesi başlattı. Kulüp, borsadaki hisse değerlerinin düşmesi, sponsorluk gelirlerinin kaybı ve Şampiyonlar Ligi'ne katılamaması gibi nedenlerle oluşan maddi kayıplar için İçişleri Bakanlığı ve Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı tazminat davaları açtı. Bu davalar, kumpasın kulübün ekonomisine ne denli büyük bir darbe vurduğunu kanıtlamayı amaçlıyordu. Süreç karmaşık ve uzun olsa da kulüp, uğradığı her kuruş zararın peşine düştü ve bu konuda kararlılığını her fırsatta dile getirdi. Maddi davaların yanı sıra, haksız yere tutuklanan ve yargılanan yöneticiler de manevi tazminat haklarını aradı. Yıllarca özgürlüklerinden mahrum kalan, itibarları zedelenen ve aileleriyle birlikte büyük acılar çeken isimler, devlete karşı manevi tazminat davaları açtı. Bu davalarda mahkemeler, haksız tutukluluk ve yargılama nedeniyle yöneticilere tazminat ödenmesine karar verdi. Bu tazminatlar, yaşanan acıları geri getirmese de devletin, kendi kurumları eliyle işlenen bir suç nedeniyle vatandaşlarına karşı sorumlu olduğunun hukuken kabul edilmesi anlamına geliyordu. Bu kararlar, gelecekte benzer kumpasların yaşanmaması için de emsal teşkil ediyordu.
Fenerbahçe'nin adalet arayışı, bitmeyen bir dava olarak hafızalara kazındı. Kulüp ve taraftarlar bu zorlu süreçte her zaman adaletin izinde yürüdü. Mücadele, yalnızca mahkeme salonlarında değil, toplumun vicdanında da sürdü. Fenerbahçe'nin yıkılmaz iradesi, bu adalet yolculuğunun en önemli gücü oldu. Bugün, üç Temmuz iki bin on birin üzerinden yıllar geçmiş olsa da, Fenerbahçe için bu dava henüz kapanmadı. Beraat kararları alınmış, kumpasçılar cezaevine gönderilmiş olabilir. Ancak Fenerbahçe camiası, bu karanlık sürecin tüm failleri ve işbirlikçileri, adalet önünde hesap verene kadar mücadelenin bitmeyeceğini biliyor. Kulüp, kumpasın sadece emniyet ve yargı ayağından ibaret olmadığını, sivil ve kurumsal işbirlikçilerinin de olduğunu savunuyor. Özellikle dönemin Türkiye Futbol Federasyonu ve UEFA nezdindeki bazı yetkililerin rolü, kulübün gündemindeki en önemli konulardan biri. Bu nedenle hukuki süreç, tüm sorumluları kapsayacak şekilde genişletilerek devam ediyor. Fenerbahçe, her yıl üç Temmuz'da bu süreci unutturmamak için anma etkinlikleri düzenliyor. Kulüp, resmi internet sitesinden ve sosyal medya hesaplarından "Unutmadık, unutturmayacağız" mesajıyla o günleri toplumsal hafızada canlı tutuyor. Bu sadece bir anma değil, aynı zamanda adaletin tam olarak tecelli etmesi için verilen bir sözdür. Fenerbahçe için üç Temmuz, bir direnişin, bir kenetlenmenin ve nihayetinde bir zaferin adıdır. Bu süreçte kulübün yanında dimdik duran taraftarlar, bu mücadelenin en büyük gücü olmaya devam ediyor. Fenerbahçe yıkılmaz sloganı, bu zorlu günlerde doğmuş ve kulübün mottosu haline gelmiştir. Kulübün maddi ve manevi tazminat davaları da kararlılıkla takip ediliyor. Milyarlarca lirayı bulan maddi zararın tazmini için açılan davalar, Türk hukuk sisteminin karmaşık koridorlarında ilerliyor. Fenerbahçe yönetimi, bu davaların sadece bir para davası olmadığını, aynı zamanda kumpasın kulübe verdiği zararın resmi olarak tescil edilmesi anlamına geldiğini vurguluyor. Elde edilecek her türlü tazminat, kulübün geleceği için kullanılacak ve bu onurlu mücadelenin bir kazanımı olarak tarihe geçecektir. Bu süreç, sabır ve ısrar gerektiren, uzun soluklu bir maratondur ve Fenerbahçe bu maratonu sonuna kadar koşmaya kararlıdır. Sonuç olarak, üç Temmuz süreci, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün tarihinde bir dönüm noktasıdır. FETÖ tarafından kurulan hain bir pusuyla başlayan bu süreç, kulübün ve taraftarının eşsiz direnişiyle bir onur mücadelesine dönüştü. Hukuki olarak aklanan, kumpasçıların ceza almasını sağlayan Fenerbahçe, şimdi mücadelesini son faillerin de yargılanması ve zararlarının tazmini için sürdürüyor.
Bu dava, sadece bir spor kulübünün davası değil, aynı zamanda Türkiye'de adalete ve demokrasiye inanan herkesin davasıdır. Ve Fenerbahçe, bu davanın sonuna kadar takipçisi olacağını her fırsatta tüm dünyaya ilan etmektedir. Mücadele daha bitmedi.